Merhaba arkadaşlar. Tahmini 6 aydır beklediğim motorun Türkiye lansmanı Cuma günü yapıldı. CF Moto 450 MT'yi tanıt. CF Moto 450 MT'yi tanıt. Bence piyasaya girmek için talihsiz bir zaman oldu. Çünkü artık satışlar bayağı zorlaştı. Herkes inanılmaz kampanyalar yapıyor. Yani bu fiyat aralığında bence güzel bir makina. Bunu ama neyle kıyaslayacağız? Kıyaslamamız gereken bir makine var çünkü bence değerli bir makine. CF Moto'yu da bayağı zorlayacaktır. 390 Adventure KTM. Şimdi iki makineye baktığım zaman neredeyse CC'ler birbirine yakın. Birisi 410 cc olması lazım. Pardon, 450 cc, birisi 400 cc hacimde. Birisi 44 beygir, birisi 43 beygir. KTM bir beygir daha yüksek şey veriyor, güç veriyor. Bence en büyük kıyaslayacağımız nokta CF Moto aslında şöyle diyeyim, Çin'e bakış açısını bayağı kırdı. Neden kırdığını da söyleyeyim. İşçilik bayağı kaliteli, tasarım çok güzel. Zaten CF Moto KTM'in motorlarını Tayvan'da üreten firma diye biliyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yani tasarımlarını da alıyor olabilirler. Tam o konuyu hatırlamıyorum. Verileri değerlendirelim. CF Moto çift silindir, KTM tek silindir. Bence en büyük problem bu. Sele yüksekliği KTM'de şaşırtıcı. Yani aslında KTM biraz daha yüksek makinedir her zaman ama CF Moto daha yüksek duruyor. KTM'in sele yüksekliği 85 santim, CF'ninki 82 santim. Bence güzel. Ben bindim makineye, CF'ye bindim. 1.80 bir insan için bence çok rahat yani. Acayip rahat. İki ayağınız çok rahat yere değiyor. Top speedler birisi 170, biri 180. CF bir tık daha hızlı. İkinci en büyük farka gelelim. CF Moto önde 21 jant tercih etmiş. Ki normal Afrika kafası, yani Afrika Twin kafası aynı şey. Ben 21-19 olayını severim aslında, ön jant falan. Biraz viraja girmek falan daha değişik hissiyatlarda gerçekleşir ama ben 21 jant abi her zaman sevdim yani. 21 jant benim için güzel bir şeydir. Afrika kullananlar çok sever yani. Ben Afrika'yı deli gibi seviyordum. Sattığım zaman da yerine koyamadığım nadir makinelerimden bir tanesi.
Şimdi ben hangisini alırım? Önce onu tartışalım. Ben vallahi 450 MT'ye bir kesinlikle imkan tanınmak isterim. Neden? Bir tasarım çok güzel. Tasarım Tenere'den biraz devşirme biliyoruz. Tasarım güzel, renkler güzel. Çift silindir, yani tek silindir tercih etmem çünkü mesela 701 Süpermoto'mda tek silindir kullanıyorum. Tek silindir Süpermoto'da çok böyle titreşim odaklı bir motor değil ama yine de avuçlarım biraz titreşimden etkileniyor. Yani pedallarda, yani peglerde değil ama kesinlikle ellerde bir titreşim hissedilmesi var. KTM'de de olduğunu düşünüyorum. İki silindirde daha rahat edeceğini düşünüyorum motorun. Kesinlikle bu konuda CF alırım diye düşündüm. CF'yi deneyeceğim bu arada. Deneme videolarını da izledim. Yurt dışında tek sıkıntısı CF için herkes şunu söylüyor. Daha arazi odaklı. Yani Afrika'da aslında Türkiye'ye geldiği zaman mesela Afrika'da arazi için yapılmış bir motosiklet. Yani aslında yol endurosu tam bir yol endurosu değil. Big enduro dediğimiz bir enduro ama tam bir yol endurosu değil aslında. Dünyada bunu arazide daha çok kullanıyorlar. Lakin biz şehirde kullanıyoruz. Bu da bütçe meselesi <laughs> tabii yani. Makineyi parçalamak istemezsiniz. Yurt dışındaki en büyük yorum bu. Çok offroad odaklı. Zaten daha offroad'a yakın bir lastikle geliyor. Ama bence yol endurosu, yani küçük bir yol endurosu olur. Şey seçeneği çok. Arka çanta, yan çanta gibi seçenekleri çok. KTM'i niye düşünürüm? KTM şu an ben fiyat politikasından dolayı düşünüyorum abi. Nakitte 330 bin liraya veriyorlarmış. Yani 10 bin lira daha ucuza veriyorlar KTM'i. KTM ki marka algısı olarak daha yüksekte bir makine. Yani KTM her zaman bir KTM'dir. CF Moto yani güzel ama CF'sin abi, Çin yani, yapacak bir şey yok. O yüzden biraz şanssız oldu. Eskiden biz almak için zorlanıyorduk motorları. Araya tanıdıklar mandıklar. Şimdi satıcılar zorlanıyor. Biraz devran değişti yani. Normal. Çok da mutsuz değilim bu konuda. Biraz da onlar bizim peşimizden koşsun yani. Yapacak bir şey yok. Ama ben KTM almazdım ya, sanmıyorum yani. Bana CF daha çok hitap ediyormuş gibi hissediyorum. O tarz 21 jant, bu makine alıp uzun yola gidilebilecek bir makine yani. Bir alternatif var Himalayan sanıyorum o sınıfta bir de Himalayan boyutu var. Himalayan da fiyatıyla Türkiye'ye yeni girişiyle bence inanılmaz satıyor. Geçen gün konuştuk Royal Enfield'la, abi inanılmaz satıyoruz dediler. Ben dedim ki yani nasıl satıyorsunuz? Abi fiyat politikası dediler. Makine güzel. Makine biraz ağır bence. O makine biraz ağır. Bir de benim sevdiğim bir tarz değil. O yuvarlak far falan. Biraz daha retro. 901 Norden havasında. Onu sevmem ben. Çok hoşuma gitmez. Ama deli gibi satıyorlarmış. Zaten Royal bayağı sattı. Arkadaşlarımdan da alan çok oldu. Ben de herkes memnun. Çok güzel makineler Royal'ler. Ama Himalayan'la savaşabilir mi? Savaşamaz mı bilmiyorum. Bence yine CF alınır diye tahmin ediyorum. Yani CF 450 NK'sıyla, şeyiyle, MT'siyle, yok bir de RC şey Süper Sport versiyon gibi bir modeli var onun.
Bence fark yaratan bir motor oldu. Güzel oldu abi. Ağırlığa geleyim. Bir de ağırlığı merak ediyorum. Hangisi daha hafif? Ağırlık 175 kilo. CF Moto'da ağırlık 175. Sanıyorum 165 falandı. Çünkü KTM deposu 5 litre küçük olması lazım ama bakacağım. KTM 390 Adventure ağırlık. Bakıyoruz 158 kilo abi KTM. 15 kilo daha hafif. Yani ben çok ağırlığa takılmam ama güzel bir detay tabii. CF biraz kullandığı parçalarla ağır olmuş olabilir. Biraz daha etli bir makineye benziyor. Bir de 5 litre daha deposu büyük. Öyle de bir olayı var. Jantlar büyük. Ya bence zaten 5 kilosu oradan 10 kilo fark çok normal ya. Ben abi 450 MT alırım, net söylüyorum. Çok beğendim yani. Onun inceleme videosunu çekeceğim. Hatta sipariş verdik yani, bir arkadaşım sipariş verdi. Çok yakın zamanda elimizde olur motor diye tahmin ediyorum. Lansmanda birçok fenomen YouTuber inceledi. Daha şey koymadılar. Lansmanda zaten yurt dışına gitmişlerdi. Birçok YouTuber'ı görmüşsünüzdür. Şimdi dün birçok arkadaşımı gördüm. Şeyde, lansmanda. Lansmanda sıcağın altında, sıcağın alnında yapmışlar ama inşallah çok perperişan olmamışlardır. Bence güzel motor. Bakalım yani ne olacak. Çok domine ediyor piyasayı fiyatlardan dolayı. Yani ben fiyat için almazdım ama tip için böyle şehir içinde 450'lik bir enduro'nuz varsa, yani scooter gibi, scooter çok kullanmayı sevmiyorsanız, her yere rahat rahat gideyim geleyim diyorsanız bence küçük bir enduro şehirde büyük bir fark yaratabilir. Yani hem eğlenirsiniz, gazlarsınız, mazlarsınız, virajlar falan. İşte uzun, küçük bir uzun yola gitmeler yapılır yani. Bence CF alınır abi. Güzel makine. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.